Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, çok pratik buzlukta domates nasıl saklanılır bardakta sizlerle onu paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay ve bir o kadar pratik. Kışında istediğiniz tüm yemeklerde, çorbalarda kullanabilirsiniz. Şimdi ilk önce domatesleri suyun içerisine ilave edeceğim. Tenceremi ocağa koymuştum kaynaması için. Şimdi ocağın altını kapattım ve bu şekilde domatesin üzerine gördüğünüz gibi çizik atacağız. Üzünün kabuğu kolay çıkması için. Daha sonra kaynar suyun içerisine ilave edeceğim. Biraz bekleteceğim. Kabuğu kolay çıkması için. Bu şekilde yapımı oldukça kolay. Tüm yemeklerinizde, çorbalarda, ana yemeklerinizde ilave edebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde soslarınıza bile kullanabilirsiniz. Tüm domatesleri ilave ettim. Biraz bekleteceğim kabuğu yumuşalması için. Daha sonra çıkartacağım. Şimdi ise artık sudan çıkartacağım. Şimdi ise üzünün kabuğunu temizleyip gördüğünüz gibi çok kolaylıkla çıktı. Arka kısmını da kestikten sonra doğrayacağın içerisine ilave edeceğim. İsterseniz bu şekilde hazırlayıp küçük küçük doğrayıp bardaklara da ilave edebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Şimdi hepsini aynı bu şekilde yüzünü temizleyeceğim. Şimdi ise bu şekilde üzümün kabuğunu soyup ilave ettim. İsterseniz yine söyleyeyim, doğrayabilirsiniz. Küçük küçük ben bu şekilde hazırlayacağım. Ve kıvamı da gördüğünüz gibi. Şimdi ise bardaklara ilave edeceğim. Ve gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay, çok pratik. Kışın da tüm yemeklerinizde kullanabilirsiniz. İsterseniz soslarınızda, isterseniz menemen. Tüm tariflerinizde ilave edebilirsiniz.
Ve bu şekilde artık hepsi hazır. Bardaklara ilave ettim. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok pratik bir tarif. Siz de uygulayabilirsiniz. Kışın da tüm yemeklerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi ise bu şekilde buzluğa koyacağım domatesler donması için. Daha sonra kalıptan çıkartacağım. İsterseniz bardakla da poşetin içerisine ilave edip saklayabilirsiniz. Şimdi ben buzluğa koyup donmasını bekleyeceğim. Daha sonra kalıptan çıkartacağım. Hepsini buzluktan çıkarttım. Tam istediğim gibi iyice donduktan sonra şimdi kalıptan çıkartacağım. İsterseniz bu şekilde bardakla da buzluk poşetin içerisine ilave edebilirsiniz. Ben bu şekilde bardaktan çıkartıyorum. Hepsini bu şekilde bardaktan çıkartıp streç ile kapatacağım. Bu şekilde artık hepsi hazır. Hepsini streç ile kapattım. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Kışın da istediğiniz zaman tüm yemeklerde kullanabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın.